3, 2, 1. X.
Ey!
Abi gene geç bak. Hayır, 3, 2, 1 bitince
XO!
Erken geç.
tamam mı? 3, 2, 1 dediğim anda söyleyin.
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam mı kanka? <laughs> Çünkü geç oluyor. 3, 2, 1. Senin
XO!
Oğlum niye
<laughs> ses geç mi geliyor abi?
Ben Mert'e geç geliyor. Ben Mert'i bekliyorum.
Ben
3, 2, 1. <laughs>
XO!
XO!
Bak ne kaldı.
XO!
XO Alperen'den hepinize arkadaşlar bugün karşınızda. Evet, 10.000 kupa oluyorum. 10.000 kupa. Şu an 9.990 kupadayım ve muhtemelen 1 veya 2 oyuna kazandığımız takdirde 10.000 kupa oluyorum ve artık oyundaki en son simgeye ulaşmamı göreceksiniz. Ve bugün yanımda kim var biliyor musunuz? Bugün yanımda XO Burak, XO Mert, yani XO ailesi var. Oo, adamım.
Aga ho.
Evet beyler, bir lafınız var mı? Ha, giriş için söyleyin bakalım. Havalı laflar söyleyin hadi.
Yok edeceğiz.
Parçalayacağız.
<laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar bu bakın üçümüzün de müsait olduğu bir vakti bulmak o kadar zor oldu ki.
Okey.
Aslında hiç zor olmadı, şaka yapıyorum ama olsun. <laughs> Gene de bu üçümüzün çektiği ilk video aslında. Evet, XO ailesinin. O yüzden bu videoyu sizden bomba bekliyorum. Bomba. Abone değil misin hala ha? Hemen abone ol ve XO ailesine katıl sen de. Bu mükemmel dev ailenin parçası ol. Ve alttan bu videoya temizinden bir 2000 like bekliyorum sizden çünkü yani üçümüz de buradayız yani. Üçümüz adına bir 2000 like patlatırsınız. Güveniyorum ben size.
Evet.
Evet, şimdi savaş topuna gireceğiz. Savaş topunda ben Jackie'yi kasıyorum ve Jackie ile yok edeceğim. Seviye 1 iken Jackie'yi 20 rütbe yapmaya çalışıyorum. Yani bu da bir aslında dünya rekoru gibi bir şey olacak muhtemelen ama yakında onda videosu gelecek. Şu anlık <laughs> Jackie'yi kasmaya devam ediyorum. Bu arada XO ailesi, XO Mert artık videolara başladı. Her gün saat sabah 10'da ve akşam 6'da video atıyor. Kanalın açıklama kısmında linki var. Gidin, tıklayın, abone olun. O abonelik butonunu kırın, ezin, yok edin ve XO Mert'e abone olun. Oradan her sabah attığı videoları bak, bildirimleri açın bu arada. Bildirimleri açın gidip ve her sabah attığında videolara pıt pıt anında bildirim gelsin. Akşam da saat 6'da atıyor ve Mert'in bomba videolarını izleyin. Aynı zamanda Burak'a da artık bir 2000 yapalım. Değil mi Burak? Abone senin hala 2000 olmadı kanka. Olacak, az kaldı.
Yapalım. Çünkü ben videolar çekiyorum. XO ailemiz için. XO ailemiz için video çekiyorum. Artık 2000 abone olmanın zamanı gelmedi mi sizce? Sizce gelmedi mi ha? Lütfen siz de abone olun kanalıma.
Üzülme Burak. Üzülme. <laughs>
Evet, duydunuz. Bu acıklı konuşmadan sonra hangi yürek abone olmaz ha? XO Burak'a abone olun ve bildirimleri açın. XO Alperen'e de abone olun, bildirimleri açın. XO Mert'e de abone olun, bildirimleri açın. XO ailesinin en sağlam bir yapı taşı haline gelin. XO ailesinin en sağlam parçası olun ve şu anda da Instagram hesabımı görüyorsunuz burada. Ve burada attığım hikayelerde vesaire farklı farklı işte videoları duyuruyorum. Komik komik şeyler paylaşıyorum. XO Alperen Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Hemen gidin Instagram'a girin ve tık takip easy. Ve evet, ilk maça giriyoruz. Hazır mısınız XO ailesi?
Hazırız.
Hazırız kaptan.
Sizi duyamadım.
Hazırız kaptan.
Hazırız kaptan.
Ho!
Denizin altında bir Jackie yaşar. Oh yeah, evet Jackie, girelim. Evet şimdi ilk oyuna girdik. Hadi bakalım. Uf, karşıda Spike var, Ems var, Rico var, hepsi kanser ama biz Exo'yuz. O yüzden hiç şansları yok.
XO. XO yok eder.
Spike al bakalım bu topu, tut oğlum. Bom bom. Lan canım azaldı, tamam.
Bomba baby.
Hayır hayır hayır.
Mert bombalı onları.
Beyler biraz yok edici olmuş olabilirler.
Onlara bomba at. Bom. Bomba at onlara Mert. Bomba. Yağdır bombaları.
Bombe.
Aha.
Al sana düşman bombe.
Lan ben takılmışım buraya.
Ay.
Spike'a bak, ulti atacak, dikkatli ol.
<laughs>
Burak'ı zehirlediler.
Abi şu yavaşlatıyor ya.
Oha.
Of.
İkisi aynı anda öldü Mert'in bombasına.
Mert abim ikisini de aldı.
Süperdi.
O da ölecek.
Rico kardeş, top ister misin çocuk adam? Dur bakayım. Öldü, süper.
Çocuk adam. Hop burayı da açıyorum.
Çok güzel açtın orayı. Bak iyi izle. İyi izle, nasıl atıyorum? <laughs> Atamadım. Hayır. Hayır.
Hop onlar öldü öldü.
Engellediler.
Ölmediler fuck.
Ölmedi. Tamam, halledeceğiz ya. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Hiç şansları yok. Kaçamazlar, kurtulamazlar.
Kaçamam kurtulamam.
Kıbrıs Jackie'sinden.
Kıbrıs çekisi.
Nerede bunlar? Nerede? Rico'yu duruyor. Lan Burak tam atacaktın. Dur.
Bum.
Harbiden ya. Neyse aldık aldık.
Bum.
Aa! Lan hadi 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 Mert. Mert pas atıyorum, pas atıyorum, pas atıyorum.
Kanka al. At.
Hadi çabuk at, çabuk at, çabuk at. Uf!
Güzel.
Mert çak, ekrana çak, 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 çak.
Güzel güzel güzel.
Çaksana oğlum, niye çakmadın?
Exo çak. Neredesin?
<laughs> Şerefsiz.
Diyorum.
Burada elim havada kaldı.
Lan çakarken öldüm. Neyse ölüm mü?
Ah! Yavaşladım. Rico'ya bak nasıl sektiriyor bu bombaları.
Oo.
Beni tarıyor. Tarıyor beni. Şunun aksesuarı çok kanser ya.
Ne yapıyor be o?
Öleceğim, yardım edin. Yardım edin.
Ya fuck. Dodge'layamadım.
Burak da ölüyor.
Köşeye sıkıştım ya.
Sıkıntı yok ya.
Tamam ben ölmeyeyim de ölürsem şimdi gol atarlar falan. Aman aman. Aman aman, nereye geldik olmayalım.
Nereye geldik?
Aman aman nereye geldik?
Uf, bu nedir ya? Rico çok iyi oynuyor ha. Dikkatli olun. Çok dikkatli olun.
Tamam tamam. Bizde o.
40 saniye dayanmamız lazım sadece, hadi.
Öldü o ya. Çok iyisin Burak.
Hadi XO ekibi. Hadi XO ailesi, dayanabiliriz.
Şurada şurada.
Topu verdim ona.
Öldürdü beni Rico ya. İmza öldürdüm de.
Öldü onlar. Çok iyi abi. Ultim boşaydı ama olsun.
Tamam 30 saniye dayansak da yeter ya.
Aynen 25 saniye kaldı, hadi.
Okey.
Başarabiliriz.
İzin vermem ya.
Başarabiliriz. Hadi Mert, topu yakala. Topu yakala dostum.
Hadi lütfen.
Atacak atacak, dikkatli olun, atmasın. Aman aman.
Çok iyisin be. Nice.
Hadi uç üstlerine bırak. Boom.
Çok iyi.
Tara onları.
Woohoo.
Al bakalım dostum, topu ister misin çocuk adam?
Yok et onu Burak.
Bum bum.
<laughs> Hayır hayır.
Tamam 6 saniye, topu ben koruyorum burada.
Neyse kazandık 5.
Hadi bakalım.
Kazandık. Gizli gizli saklanacağım burada.
Tamam tamam kal orada.
<laughs> Süper.
Gizli gizli.
Evet,
<laughs> Gizli gizli.
başardık.
Kazandık.
Kazandık. Çakın. Çakın ekrana be.
Evet.
<laughs> Ekrana çaksanız oğlum. Kameraya çakın.
Çakıyoruz.
Çekiyorum da neredesin kanka?
Çak hadi çak. Evet çak. <laughs> Süper.
Çık.
Evet, bu arada ilk maça girip kaybetmiştik. O yüzden ikinci maçta kazandık ve tam 9993 oldu. Ve bu maçı alırsak ama 10.000 oluyoruz. Ve şimdi elmas kapmacaya giriyoruz. Ve elmas kapmacada exolarla, exo olarak exolayacağız onları. Aa, şuna bak, her şey exo uyuyor aslında. Mükemmel. Hadi bakalım, hazırız. Oo, buraya bak, Pam aldı. Süper.
Uhuhu, yok edelim.
Arkada Dynamike var.
Size yardımcı.
Bize yardımcı.
Yardım.
Can mı basacaksın bize?
Can can.
Sen.
Can basacağım.
Can can.
Yay.
Koyun et derdinde, Burak can derdinde Burak.
<chuckles> Oo. Uyudu.
Hadi bakalım.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Dünyanın en kötü esprisi.
Tarayın tarayın.
Gelme be.
Zıbap zıbap zıbap.
Arabanı tarar.
Tamam, hadi öldür onu, öldür onu.
Onu alamazsın.
Çok iyi. Al elmasları.
Ya.
Öldürdük.
Elmasları al. Doğdum ben, geliyorum.
Ne oldu?
Geliyorum. Yok etmeye geliyorum.
Gelemez gelemez. Öldü o.
Rosa geliyor.
Hepsinin işi bitti. Hiç şansları yok. Bum bum.
Up bitch. Uhu.
O Rosa beni aldı. Sen de onu aldın.
Boom bak baby.
Güzel güzel. 3 elmas bizde şu an.
Piper beni sıkıyor.
4 oldu.
Aa, gel buraya. Çocuk adam. Aa, arada kaldım. Bum bum bum.
Çok iyi be abi.
Öldüm. Tamam, elmaslar sizde ama elmaslar sizde, sıkıntı yok.
Çok iyisin Burak, sen topla.
Dikkatli olun, Rosa'nın ultisi var, özelliği var, süper özelliği var. Tamam, 7.
Duvarların kırılması kötü oldu ya. Şöyle ortaya atacağım mecbur.
Şu Piper çok iyi oynuyor bak, dikkatli olun. Bum bum.
Evet.
Çok iyi, onu aldık. Piper bana sıkıyor.
Hop o da ölecek.
8 elmas bizde, 2 tane daha lazım.
Onu da öldürdüm. Tamam. Ben öldüm. Ben iptal oldum.
Çok iyi, o da öldü. O da öldü, çok iyi.
Çok iyi abi.
9 oldu. Bence onu alma Burak. Riske atma, tamam.
Of.
Geliyorum.
Bende hepsi.
Piper.
Geliyorum geliyorum.
Bir tane daha aldım. Kaçıyorum ben.
Yes, sende.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Beni koruyun. Beni koruyun.
Tamam sen kaç, biz seni koruyacağız.
Beni koruyun çabuk dostum. Hepsini aldım. Bir çakal gibi kaçıyorum.
Cover me, I'm reloading.
Ha! Mükemmel. Hepsini aldım.
Uhuhu.
Uhu. 10 elmas da bende. Hadi siz de küçük adamlar yakalayın beni. Ha, bum bum. Aa, beni bombalıyorlar. Ama hiçbir şey olmaz. 10 elmas da bende.
Varım.
Ha! Evet, başardık XO ailesi ve 10.000 kupa alıyorum.
Güzel. Öldürdüm Piper'ı.
Hazır mısınız?
Mükemmeliz ya. Bravo.
Burak, Mert, hazır mısınız? 10.000 kupa alıyorum.
Hazırım kanki.
Evet.
10.000 oldun mu?
Şu anda XO ailesinde ilk 10.000 kupa bende. Evet, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ha? Sizi küçük küçük XO'lar, hadi söyleyin bakalım.
Kanki.
Ha ha, en büyük XO benim oldum çünkü 10.000 kupa oldum.
Oyunculuğuna veriyorum ya. Doğru.
<laughs>
Nice nice.
Oyuncu olmak bunu gerektirir.
Hadi bakalım, şimdi 10.000 kupa olma anını görüyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet hadi bakalım.
Evet hazır.
Emin misiniz bu anı görmeye? <laughs> Siz göremeyeceksiniz ki.
Evet. <chuckles>
Dur. Size ekran paylaşımı açacağım görün diye.
Yes bakalım.
Paylaş.
Paylaş.
Hadi bakalım.
Çıkış. Hadi hadi.
Geliyor.
<laughs> Bas artık.
XO ailesi, çok heyecanlıyım.
Hadi lütfen.
Kalbim duracak. Aa! Basamayacağım. Aa.
Bas artık. <chuckles>
Basamayacağım. Ve 10.000 kupa alıyorum.
Lan.
Hop.
Hadi.
Aa! 10.000 kupa oldum dostum.
Helal.
Ya abi mükemmel
Artık o simge geldi.
Ve simgem artık oyundaki en son simge oldu.
ya. Bak.
Evet. Oyundaki en üst seviye simge.
Alperen Bey, bize hislerinizi açıklar mısınız?
Hissemiz 10.001 kupa.
Hisleriniz.
Evet. Hislerimiz mi? Ha, hisselerimiz. <laughs>
<chuckles> Hayır.
Evet, hislerim şu şekilde.
Hisleriniz nasıl?
Sevgili XO ailesi.
Evet.
Yani ağlamak istiyorum sadece. <laughs> Bu yolda hep beraber çıktık. Biliyorsunuz bu kanalı açtığımda, hatta XO'yu kurduğumuzda hepimiz çok düşük kupalardaydık. Mert, ben, Burak hepimiz 1000 kupa falandık.
Aga be.
İlk oyuna başlayıp hani oyunu sevdiğimizde böyle beraber oynayarak yapmıştık o 1000 kupayı da. Sonrasında bu kanalı açmaya karar verdik ve açtık. İlk başta bazı kişiler dalga falan geçiyordu işte böyle. Hani 1000 kupasınız işte böyle video mu olur falan diyorlardı böyle. İşte benim <laughs> evet.
Aşağılık herifler.
<laughs> Benim kupam işte 5000, ben daha iyiyim.
<laughs>
Benim kupam 7000, ben daha iyiyim falan diyorlardı. Ama diyordum ki hep biz bilerek kupa kasmıyoruz. Çünkü bu kupa miktarı XO ailesini temsil ediyor. XO ailesinin büyüyüşünü temsil ediyor. Ve şu anda 10.000. Evet, 10.000 kupa olduk ama XO ailesi şu anda XO ailesinde 12.600. XO Mert'te 3500'e yakın. XO Burak 2000'e yakın. Yani hepimiz şu an deli gibi büyüdük. XO ailesi çok çok büyüdü. O yüzden çok teşekkür ederim hepinize. Yani bizim oyundaki hesaplarımızın gelişmesi aslında XO ailesinin gelişmesi. Bu hesaplar hepimizin XO ailesine ait gerçekten de. Bize verdiğiniz destek için çok teşekkürler gerçekten de. Hep beraber daha da ileri gitmeye devam edeceğiz. Yani bu 10.000 kupa için hislerim bu şekilde. Evet Burak. <laughs> Bu sorunun cevabı buydu.
Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle bir cevaptı. Ve şimdi duruyor muyuz? Hayır, devam ediyoruz. O 10.000'i biraz daha arttıralım, hadi bakalım. Yok edeceğiz onları dostum, yok
Clay.
Çok güzel.
edeceğiz.
Yes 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 yes.
Gelin ve yok olun.
Clay, Clay. Neredeler? Neredeler abime?
Bir martı gibi. İyu, iyu. Aa, beni dövüyorlar.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Beni dövüyorlar, yardım edin. Aa, öldüm.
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 Aç kaldınız.
Aç kaldık o zaman. Aç kaldık lan.
Ama sıkıntı yok.
Tekrar doğarız falan.
Tekrar doğarız, evet. XO ailesi bir ölür bin doğar. Hadi bakalım.
Yes.
Bum bum bum.
Hadi bakayım ha.
<laughs> Abi ya. Beni Bibi kesti.
İlk ben vurdum kasaya. Hehehe, ben kazandım.
Oley.
<laughs> İlk hasarı ben vurdum, ben kazandım.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
%17.
Bak bak bak, bu çakal bir buradan geliyor.
Beyler şey geldi sağda.
Aklı sıra bizi öldürecek.
Sağda biri geldi.
Adam çakal çıktı Rıza Baba.
Keriz Bilo.
Kim kimi koparıyor kendi.
Kim kimi koparıyor kendi payını.
Hop, vuramadı, güzel.
Hayır.
Az daha kasamıza vuracaktı.
Hayır, hayır. Kasamıza vurdular.
Süper süper süper.
Beyler arkada Brock vuruyor ama kasaya. Tutacağım ben onu.
Hop, gizli gizli buradan. Anına, oha ya, adam süper özelliği varmış. Neyse, sıkıntı yok. Oha oğlum, ne biçim vurmuş bu adam bize Mert.
Sen hadi.
Niye savunmadın orayı? Hain Mert.
Kanka savunmaya çalışıyorum da adam...
Kaybetmemiz için her şeyi yapıyor.
Hayır adam ulti attı.
<laughs> Hadi bakalım.
Oraya açayım da.
Aa, oğlum bak bak, Brock vuruyor arkadan.
Ya.
Hop. Hayır hayır, hadi savunabiliriz.
Bak.
Gel buraya, vurma.
Hadi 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 hadi. Let's go.
Gel buraya, kaçamazsın çocuk adam. Dur bakalım.
Alacağız bu maçı ya.
Bak adamlara öldürelim, sonra hemen kasaya gidelim abi, en iyisi.
Bibi tutun abi, gerisini ben hallederim.
Tamam, bayağı geri gittik abi şu an. Ben buradan
Abi şu Bibi beni mahvediyor ya.
Tamam hadi hadi Burak,
Allah
Tamam öne
hadi Mert.
Allah.
geçtik.
Saldır saldır kasaya. %50 şu anda öndeyiz. Bibi sağda mı? %52.
Evet.
Ulan adam bir tane balonla 2-3 kere vurdu kasaya. Çakal ya.
Benim taktik ya.
Tamam.
Of, son anda öldürdüm.
Şunların o süper güçleri çok kötü ya.
Ya gel buraya. Çakal. Çakal bu. Hemen
Beyler saldır
Saldırın
saldırın abi.
saldır.
saldırın.
Hemen saldırın. Hemen saldırın XO ailesi. Hemen saldırın.
Boom! <laughs> Boom bak baby!
Bombox baby. Boom. Yendik yendik.
Öldüler.
İşte bu ya.
Güzel güzel.
İşte bu, çakın.
Uf çok.
Yes.
Çakın. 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 Çakın.
Tamam tamam tamam.
En sevdiğimiz yiyecek chicken. <laughs> Evet.
Yay!
Kafiyesiz oldu.
Winner winner chicken dinner.
Winner winner chicken dinner. Puf. Süper. Bunu da kazandık. Ve o zaman 10.016 kupa olduk. Süper. Gerçekten mükemmel. XO ailesi. Çok iyi videonun sonuna geldik. Dediğim gibi 10.000 kupa olduk. Bu büyük bir başarı. Zamanla 15.000 olacağız, 20.000 olacağız ve sonrasında Türkiye birincine doğru ilerleyeceğiz XO ailesi olarak.
Yes.
Evet, videonun sonuna geldik. Alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara farklı farklı, eğer sizin video fikriniz varsa lütfen yazın.
Kanka bir şey diyebilir miyim? Dur.
Onları da çekerim. Ve bu serinin eğer devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Çekelim. Aynı zamanda güzel bir like gelirse zaten çekeriz. Bu şekilde evet, Burak ve Mert kanka söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Var. Hoşça kalın. <laughs> Abone.
<laughs> Onları çok seviyoruz. İyi ki XO ailesindeler. Böyle devam edin. Beğenileri yardırın. Aboneler olun. Herkesi bize davet edin. Çünkü XO ailesi her geçen gün büyüyor.
Evet hadi bakalım. O zaman hoşça kalın, görüşmek üzere.
Woo!
Abone.
Abone.
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Woo!